Şükür çoğaltır. Tam tersi olan şikayetse azaltır. Çünkü biri şükürde biz var, var, var deriz. Şikayette ise yok, yok, yok deriz. Var dediğimiz var olur, yok dediğimizse yok olur. O yüzden bir gözlemleyin hayatınızı. Nerelerde var diyorsunuz, nerelerde yok diyorsunuz. Var, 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 var dedikçe dahasına açılmak, dahasını var etmek demek şükür. Biz şükrettiğimizde bunların üzerindeki enerjiyi çoğaltırız. Onlardaki enerjiyi hareketlendiririz ve çoğaltırız. Enerjiyi biz nerede kullanıyoruz? Hayatımızı tasarlarken kullanıyoruz. İşte biz niye şükretmeliyiz? İşte hayatımızı tasarlamaya devam edecek gücümüz olsun diye şükretmeliyiz. Yani dengede olduğumuzda biz enerjiyi tüketmeyiz, kullanırız. Yani aslında burada yaratılana, yarattığımıza bakıyoruz, bu kutunun içine burada bakarken şükürle öyle bir yere taşınıyoruz ki bu kutunun dışındaki bir yere taşınıyoruz ve orada daha neler yapabileceğimizi o alanda görebiliyoruz. O alanda bize bunlar açılıyor.